Esin ablacığım, şurada bir kalem gibi bir şey görüyorum.
Bu canım e, René Nakasyan diye bir Fransızın yaptığı Akmos enerji.
O nedir? Hı hı.
Akmos.
Akmos enerji.
Kuant Akmos deniyor buna.
Kuant Akmos.
E, bu e, foton enerjisi yayıyor. Yani benim aletim değil. Bunu euro bazında ve pahalı bir alet aldım.
Hı hı.
Allah çok şükür o insanla beni tanıştırdı. Mucizevi bir şey. Yani urlara tutarsın, ur erir.
Nedir bu? Ne yapıyor şimdi?
Şakralar kapalıdır, şakrayı açar. İnanın bana mesela şöyle yaptığımda kafanın üstüne, mesela o gün moralim bozuk benim mesela. Tabii herkes bunu bulamaz, alamaz yani.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hem pahalı hem Türkiye'de bulmak zor. Şöyle yaptığımda senin mesela boğaz çakrana yapalım biraz.
Evet, ben de şöyle bir uygulama yapın bakalım ne olacak.
Yapalım. Peki. <clears throat>
Benim boğaz çakralarım kapalıymış.
Az önce bana uygulamayı yaptı. Ben gerçekten çok çok özür diliyorum, gülmüştüm böyle. Hani tanımadığım için. Şey dedim, çenem kilitleniyor benim. Hani çok e, gerildiğim zaman e, ya bir iki dakikanı alacağım falan dedi. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek,
Çenen
İnanın,
helali hoş olsun.
kilitleniyor.
inanın çenem kilitleniyor benim. Hani böyle
Aman Allah
Şeyde mi?
konuşamıyorum, çok fazla duruyorum falan.
nazardan saklasın.
Aa, dur bakalım.
İnanın iyi geldi biliyor musunuz? Gerçekten paşa.
Şimdi arkana yaslan, böyle matruşka gibi oturursan eh, işimiz zor yani.
Fena oldum ya.
Matruşka.
<laughs> Matruşka.
Nasıl, şöyle rahat mı oturayım?
Çenem kilitleniyordu.
Eh, şunu biraz şöyle alalım.
Ne yapıyoruz? Mikrofonu biraz çektik. Hı. Gözümü kapatıyorum.
Kapanı, evet, kapalı tutalım.
Konuşmuyor muyum?
E konuşmazsanız iyi olacak yani.
O zaman siz konuşun.
Şimdi ben artık onun o kadar çok bloke edildiğini düşünmüyorum. Şuradan hem e, boyun çakrası ve arkası, burada iki tane düğme var vücudumuzda. Şurada bir şey vardı değil mi? E, kemikte, e, omurilikte.
Hı hı.
Ama şu anda ben onu iyi görüyorum biliyor musun? Bir şeyler mi yaptın? Ne yaptın? Seni seni. He? Tedavi oluyorsun. Durum iyi yani, kötü değil. Ha. Tabii çok da manyetik var üstünde.
Hı hı.
Mikrofonlar, arkada adaptör. Her gün olsa daha kötü olacak bu, biliyor musun? Bu yaşadıklarınızdan ötürü e, içe ata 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 bloke oldu burası ve burası. Ama şimdi artık içine atmıyorsun, konuşuyorsun değil mi?
Şimdi susturamıyorum.
Stili değiştirdin çok şükür.
Şimdi susmuyorum.
Susma susma, konuş hayat. İçeride kaldı mı o?
Sürekli anlatıyorum. Tabii eskiden anlatmıyordum. Şimdi e, paylaşıyorum.
Evet.
Acılarımı, sıkıntılarımı, mutluluklarımı e, paylaştıkça da hafifliyorum.
İnsanlar psikoloğa niye gidiyorlar? Anlatmak için.
Tabii.
Ama e, işlerimizi anlatmayacağız.
Ya, anlatacak o kadar çok şey var ki.
Değil mi?
He? Öyle değil mi?
Değil mi? Onlara gelene kadar.
Tabii anlatmayacağız, söylemeyeceğiz. Yani anneye bile söylesen olmuyor hayat.
İşlerimizle alakalı. Aa.
Olmaz.
Ama e, sıkıntılarımızı, dertlerimizi insanlarla paylaşacağız ki.
Bir arkadaşınız yok mu güvendiğiniz canım?
Var tabii ki canım, dostlarım var.
İlla psikolog mu olması gerekir?
Hı hı.
Konuş.
Şimdi benim bu boğaz çakraları
Açıldı artık. İnan bana açıldı.
açıldı mı?
Zaten tedavi gördüm.
Hı hı.
Ee, arkadaki o omurgadaki şey çok iyi.
Evet, ben de e, boyun düzleşmesi ve iki yerde fıtık vardı.
Yok yok.
Şu anda tedavi oldum.
Gayet iyiye gidiyor.
İyi değil mi? Evet, zaten o kadar e, hissediyorum ki rahat hareket edebiliyorum.
Gayet iyiye gidiyor. Acı yok değil mi? Acı yok.
Hayır, acı yok.
Şükür.
Boğaz çakralarımızı açtık. Peki bununla daha e, neler yapılabiliyor bu alette?
Açtık. Yani şakraları gayet güzel açarız.
Hı hı.
Efendim Krebs, yani o kötü hastalıkla ilgili e, farz edelim böyle küçük bir ur var. Bununla tedavi ederek büyümemesini sağlayabiliriz. E, o kadar önemli bir şey ki yani şu ellerimizde şakralar var.
Hı hı.
E, ve onlar kilitleniyor.
Çakralar da boğaz çakrası, karın, yedi tane değil mi?
E, yedi tane. Başımızın üstünde üçüncü göz, ajna, boğazda, kalp çakramız çok önemlidir.
Baş, alın, boğaz, kalp, karın,
Hara bölgesi, burada bir tane var. Ve de cinsel organımız, kök çakramız.
hı hı, ve bacaklar. Bacaklarda?
Çok önemli. Bacaklarda onlar küçük çakralar.
Hı hı.
Ellerde de var.
Ama esas temel olanlar bunlar diyorsun.
Tabii mesela şurada gözümüzü idare eden meridyenler var. Vücudumuzda çok önemli meridyenler var. Böyle gidiyor. Şu küçük parmak mesela direkt kalbe gider böyle. Ya o kadar önemli bir şey ki. Ee, bir de mesela insanlar yatarken böyle, ben de yapıyordum da artık yapmıyorum.
Ne yaparlar?
Şöyle yapıyorlar. Tendonlar arızaya geçiyor.
Hmm, şöyle sıkıştırıp yatarız.
Böyle yatmak çok kötüdür. Yastık alıp eli üstüne koymak lazım. Yani şöyle bebekken öyledir ya, anne karnında dolanmasın diye.
Hı hı. Hı hı.
Bebekler böyle uyur. Eğer bunu böyle uyursak buradaki bütün tendonlar bloka olacaktır.
Nasıl yapmak lazım? Şöyle açık mı?
Yani hayır, elimizi katiyen böyle yaparak uyumuyoruz.
Ha, elimizi kullanmayacağız, yüzümüzü.
Benim kızım da öyle uyur ve karnının üstüne, yani bir yastık yatakta şey yapıp ellerimizi yastığın üstüne bırakmamız çok iyi olur. Çünkü bu tendonlar çok önemlidir. Buradaki meridyenleri idare ettiği için yin ve yen eğer arızaya girerse bittiniz.
Hmm. Bu masaj tekniklerinde bu parmaklara ve ayak bazı basınç bölgelerine yapılan, heh,
Bu işi Shiatsu, bunu Japonlar ve Çinliler yutmuşlar yani.
işin ilmini biliyorlar değil mi?
Çok iyi biliyorlar. Ve onlar onun için böyle dinamik, uzun yaşıyorlar, her işte başarılılar. Yani benim gözlemlediğim, ben Reiki'yi de bir Japon'dan almıştım. Yani başka bir şey.
Esin Hanım hem biyoenerji hem
İnanılmaz.
Evet.
reiki e, çalışmaları da yapıyor.
Bizimkiler de iyi ama ya. Bizimkiler de aslan gibi adamlar var ya. seksen yaşında ben görüyorum bazen camide.
Ya muhakkak ki var da şimdi
Cuma'ya giderim bazen Allah kabul ederse.
amin.
Görüyorum adamı, bravo ya. Ya amca demiş göstermiyorsun, seksen diyor.
Ya ama onu göster,
Ama
Maşallah değil mi?
gösterip göstermemekle şey yapamıyoruz yani, başka bir şey.
bir de şey, stres altındayız. Hep stres içerisinde.
Evet.
Yani hayatımızda az önce ben şey diyecektim yani e, bazı insanlar diğer kıskandığı insanların hayatını mahvetmek için özellikle şey anlatırlar.
Trafikte öyle her şeyi yaparlar.
Hani şöyle oldu, şunu kavga ettim, şunu yaptım, bunu yaptım.
Enerjinizi emiyor işte.
Aynen.
Ha.
Enerji vampirleri. <laughs> Esin ablanın çok güzel bir lafıdır. Enerji vampirleri iş başında değil mi?
Çok fena.
Ay aman aman.
Drakulalar, Drakula.
Drakula.
<laughs> Kan emiciler.
Aman yarabbi, Drakula, Kont Drakula.
Ay Allah onlardan uzak etsin ya Rabbi.
Amin canım, karşılaştırmasın.
Bütün enerjiyi böyle diye çekiyorlar.
Hep iyi insanlarla karşılaştırsın.
Ben resmen dedikodu yaptık bugün.
Amin amin. Allah herkesi iyi insanlarla
Hiç dedikodu
Dedikodu
karşılaşsın.
yapmadınız bu arada.
yapmamıştık, hiç dedikodu oldu bugün.
Dedikodu.
Hiç dedikodu değil ayol bu. Yani e, negatif insanları Yüce Rabbim herkes değil mi uzak tutsun bizden.
Bir arkadaşım anlattı. Bağdat Caddesi'nde yürüyormuş. Üç tane siyahlı adam, artık doğru yalan bilmiyorum. Kadın da böyle senin gibi sarışın, ahu devran. Gelmişler, ay demişler, çok pozitif enerjiniz var. Sizden biraz enerji alabilir miyiz?
Biraz alabilir miyiz?
Paş, paş. Kadın vii, gittim diyor, yemin ederim.
Hadi canım.
Ve kadın uzun müddet, uzun bilmiyorum uzaylı mıdır değil midir?
Vampir miymiş bunlar? <laughs> Enerjiyi alıp gittiler.
Kadın uzun müddet hasta kaldı ya.
Ay ben inanırım böyle şeylere.
Ya diyordum bırak
Ben de
Ben
doğrusunu anlat, ne
nazara.
inanırım böyle şeylere.
oldu sana yani? Ay diyor evet geldiler çaldılar enerjimi diyor. Bir de böyleleri var yani, dikkatli olmamız lazım.
Ay Allah korusun ya Rabbim. Paşa böyle bakıyorsun.
Yok ben inanırım. Özellikle özellikle e, çirkin olmaz insanın ama güzel kadınlarda inanıyorum yani.
İnanıyorsun değil mi?
Yapıyorlar. Ne zaman sizin demin dediğiniz gibi ya, ne zaman ararım ya başım ağrıyor ya halsizim.
Ay evet.
<laughs> Ya diyorum bir de canlan artık.
Artık iyiyim.
Tabii çok şükür.
Enerjimi hiç
Tabii
Allah aşkına.
kimseye çaldırmıyorum, kaptırmıyorum.
tabii tabii. tabii. Bomba. Geçmişi bağışladık. Geçen hafta E F T yaptık.
Bağışladık tabii canım, o çoktan
E F T ile dağların arkasına
Evet.
bağışladık.
gönderdik kocayı.
Dağların arkasına eyvallah gitti.
Gö- gitti eyvallah bay bay.
Ben şimdi böyle e, sevmediğim demeyeyim de beni mutsuz eden insanı sizin yaptığınız çalışmayla böyle dağın arkasına bir gönderiyorum.
Allah selamet versin. Uzak. Ha onu öğrendin.
Ha, bakıyorum o gidiyor kendi kendine.
Gidiyor. Dağın arkasına yığılsın.
Gidiyor, arkasına bile bakmıyor vallahi.
Yığılsın. Oh.
Gidiyor böyle gidiyor.
Oh.
Ben de el sallıyorum, oradan gidiyor.
Bye bye.
Aynen öyle. Bundan sonra teknik bu.
Mesela dertlerimizi, tabii herkes Emo Freedom teknik bilecek hali yok. Böyle imajine gücü olan insan mesela bir balon çağırsın. Kapa bakayım gözünü, geliyor mu balon? Ay şu ellerinizi bağlamayın şöyle paşacığım ya.
Kapa bakalım paşa. Kısmetini bağlama, açın elleri şöyle.
Geliyor mu?
Kısmet mi kaldı bende?
Aa bak.
Pınar Hanım.
Bak ya ne kadar negatif.
Gene hapı yuttu bu, görüyor musun? Sen bırak onu, bırak. Ee, bir tane balon çağır bakayım, ne renk gelecek?
Balon.
Balon, bildiğimiz uçan balon.
Uçan balon olsun.
He.
Ne renk?
Şimdi söyleyeyim mi rengini?
Söyle herhalde.
Söyle.
Beyaz olsun ya.
Ya ne görüyorsun kardeşim? Balonu çağır. Ne balon geldi?
Beyaz.
Beyaz geldi.
Vallahi beyaz geldi. Vallahi diyorum.
Aa, harika. Şimdi ona ne kadar problemin var senin?
Ne gibi?
Düşün, e, problemin yok mu?
Sıkıntın, problemin, derdin.
Canımız sağ olsun ya.
Bir sürü.
Bitti gitti.
Ya bırak şimdi, söyle problemlerini içinden.
Şuna söylüyorum tamam.
Söyle, doldur doldur balona, koy içine canım. Koy, koy on beş dakika böyle yapacak o.
Doldurdun mu?
Söyledim.
Aa, sal balonu gitsin be.
Söyledi.
Bütün dertlerimden, sıkıntılarımdan kurtuluyorum, benden uzaklaşıyorlardı.
İnşallah.
Gitsin böyle küçücük bit kadar kalsın.
Gitsin. Tamam gitsin. Bit kalan kalsın.
Gitti mi?
Vallahi beyaz geldi önüme. Vallahi diyorum bak.
Ah.
Önüme beyaz geldi vallahi.
Gitti mi? Balon gitti mi, gördün mü?
Gitti. Ha.
Tamam, bundan sonra oh,
İnşallah.
Bunu yapsınlar.
kuş gibisin.
Balonlara tıksınlar şekerim. Göndersinler balonları. Ne koca derdi kalır, ne çocuk kalır. Aman üstümüzden gider bunlar, rahatlarız ya.
O zaten yok. Bekarız da.
Sevmediğin, e, sana negatif veren insanları da dağın ardına yolla,
Ya gene de vardır problem.
Ben şeyin mesela eee, cennet ve cehennemin gerçekten beyinde olduğunu düşünüyorum.
tamam.
Mesela bu arkadaşa bir deney yapabilir miyim?
Gerçekten hayır.
Bu Bahar çok açık bir kanal.
Deney.
Var ya Bahar e, her şeyi görür, bilir.
Bahar.
Yapabilir miyim? Açık mısınız, değil misiniz?
Tamam.
Gel.
Ben kalkayım istiyorsanız.
Siz kalkmayın, oturun aman paşacığım siz.
Şu an çok önemli bir an
Gel. Gel.
Ha geleyim.
efendim.
Gel.
Tam türkü alacaktık ama
Bir de müzik olsaydı, fon müziği olsaydı.
Arkanı dön.
Esin abla bir çalışma yapacak.
Heh.
Ne, e, enerjisi mi çok açık dedin Esin abla?
Heh. Sen şimdi bana güven. Kapa gözlerini. Derin bir nefes al. Al.
Kilitlendiler şu an.
Al bırak, al bırak, al bırak. Kendini rahat bırak. Bırak, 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 bırak. Sıkma kendini. Sıkma kendini. Sıkma, tutacağım seni, merak etme. Bırak. Teslim ol canım, bırak. Bırak, bırak.
Aa.
İşte bırak yani, sen bana güven.
Aa.
Allah Allah. Kapa gözünü, derin nefes al. Öne doğru değil, aman. Aman aman. Bırak. Öne doğru değil, hayır. Gel. Hı.
Çok şey.
Annem bırak kendini, sen tutacağım ya. Düşürmeyeceğim ki seni. Heh. Bırak, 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 bırak. Gel, gel bana.
<laughs> Fena oluyorum gerçekten ama.
Bırak, hayır fena olmayacaksın, bırak. Direniyorsun da ondan oluyor.
Hayır ama çok fena.
Ah, ah.
Aa.
Gerçekten.
Bak mesela bu insan çok açık bir kanal.
Çok fena gerçekten.
Ya fena fena direniyor.
O e, direnme, ay, enteresan şu anda
Ay, çok fena
Gel gel otur ama.
tüylerim diken diken oldu.
gerçekten bak.
Bravo.